Mega Mag'den herkese merhaba. Ben Ecem. Magazin gündeminin birbirinden çarpıcı haberleriyle sizlerleyiz. Hazırsanız başlıyoruz. İlişkilerinin başlangıcı bizi hayrete düşüren, hatta tüm magazin alemine küçük çaplı bir şok geçirten Umut Evirgen ve Alina Boz çiftinin ilanı aşkı bu fotoğrafı Instagram'a atmalarıyla olmuştu hatırlarsınız. Magazin gündeminde sıklıkla adlarını duymaya başladığımız ikilinin evleneceği iddiaları Ekim ayında çıkmıştı. 2 Aralık Cumartesi akşamı onlar erdi muradına, biz çıkalım dedikodusuna diyebiliriz. Alina Boz ve Umut Evirgen inanmamız zor olsa da birbirlerine evet dedi. Nikah mı desek, düğün mü desek bilemiyorum ama eğlence desem daha doğru olacak. İkilinin dünya evine girişine şahitlik etmek için de pek çok arkadaşları davete icabet etti. Ünlüler geçidi gibi düğünde Çağla Şikel'in yaptığı paylaşımda Alina Boz'un karnının biraz şişmiş olması dikkat çekti. Çiftin bu kadar kısa bir süre içinde evlenmesi üzerine Alina Boz'un karnını görenler hamile mi acaba diye düşünmeye başladı. Sesi ve yorumu ile hiç kuşkusuz Türkiye'nin en iyi kadın sanatçılarından Yıldız Tilbe attığı her adımıyla ve açıklamasıyla sıkça adından söz ettiriyor. Tilbe şimdi ise genç sevgilisiyle gündem oldu. Sevgilisini öptü. Evet, Yıldızım Tilbem sevgilisini herkesin içinde öptü. Tilbe ve sevgilisine de sosyal medyadan şimdi ne şarkılar çıkar, yeni besteler yükleniyor şeklinde yorumlar geldi. Galatasaray'da forma giyen Mauro Icardi'nin eşi Wanda Nara, Arjantin'de yayınlanan Yıldızlara Dans yarışmasında boy gösteriyor. İtalyan televizyonuna ailesi hakkında konuşan Nara, geçen hafta eve geri döndüm. Orada 3 gün kaldım. Ağlamak istemiyorum, çok üzgünüm. En küçük kızım okuldan 2 yazılı sonucuyla geldi. Birinden 2, diğerinden 1 almış. Sen burada olmadığın için böyle oldu dedi. Ailemi gerçekten çok özlüyorum ifadelerini kullandı ve bu sırada gözyaşlarına hakim olamadı. Masumlar Apartmanı dizisiyle büyük çıkış yakalayan oyuncu Ezgi Mola ile 4 yıldır birlikte olduğu işletmeci Mustafa Aksakallı 8 Mayıs'ta evlenmişti. Sürpriz nikahtan kısa bir süre sonra hamile olduğunu açıklayan Mola, bizim için cinsiyet o kadar önemli değil. Sağlıklı gelsin yeter. Çok şükür her şey yolunda gidiyor. Biz de bir an olsun demişti. Mola Instagram hesabından minik oğlunun ilk karesini paylaştı. Bebeğini doktor kontrolüne götüren ünlü isim paylaşımına canım doktorumuz sonunda o gün geldi mi? Kontrol günü mesajını yazdı. Babasının aşk hayatıyla gündemde olan Cansu Tosun önceki gün alışveriş yaparken objektiflere yansıdı. Muhabirlerin Serenay Sarıkaya ile aynı projede yer alır mısınız sorusuna Tosun, o konuyla bunun ne ilgisi var? Tabii ki aynı projede yer alırım. Görürsem merhabalaşırım. Hiç oralara girmeyelim. Anneme babamı bırakalım cevabını verdi. Bugünlük bizden bu kadar. Gündemin çarpıcı magazin haberleri için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.